Atatürk ve Müzik Devrimi. Atatürk devrimleri içinde en zor olanı hangisidir? Bir sohbet sırasında bu soruyu sorduğu kişilerden doyurucu bir yanıt alamayınca Atatürk, kendi sorusunu kendi şöyle yanıtladı. En zor devrimimiz müzik devrimidir dedi ve yanıtının nedenini de açıkladı. Çünkü müzik devrimi kişiye önce kendi iç dünyasını unutturmayı, sonra da yeni bir aleme yöneltmeyi gerektirir dedi. Çok zordur ama yapılacaktır. Atatürk, böylesi zor bir devrimin neden yapılması ve nasıl yapılması gerektiğini ise 1 Kasım 1934 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açış konuşmasında anlatmıştı. Bir ulusun değişikliğinde ölçü, müzikte değişikliği alabilmesi, kavrayabilmesidir. Bugün evrene dinletmeye yeltenilen müzik bizim değildir. Onun için yüz ağartıcı değerde olmaktan çok uzaktır. Bunu açıkça bilmeliyiz. Ulusal, ince duyguları, düşünceleri anlatan ezgileri toplamak, onları bir an önce son müzik kurallarına göre işlemek gerekir. Türk müziği ancak bu yolla yükselebilir, evrensel müzikte yerini alabilir. Atatürk'ün halk türkülerini çok sevdiği, Alaturka müziği ise hiç sevmediği ileri sürülmüşse de bunlar tümüyle gerçek dışı ve saptırılmış söylentilerdir. Ses sanatçısı Mualla Gökçay anılarında şöyle anlatıyor. Atatürk genellikle Türk müziğini severdi ama Rumeli türkülerini her şeye tercih ederdi. Şarkıları, türküleri birlikte meşk ederdik, söylerdik. Arada bir konuşur gibi tane tane okuyun diye ihtar ederdi. Müzikten çok iyi anlar, en ufak bir falso ya da hatayı hemen yakalardı. Falih Rıfkı Atay ise Çankaya adlı yapıtında bu konuda şöyle demektedir. Mustafa Kemal sadece Rumeli türkülerini mat sesiyle söylemekle kalmaz, klasik Alaturka makamlarını da çok iyi bilirdi. Rumeli türkülerini söylerken derin ve onulmaz bir sıla özlemi içinde kaybettiğimiz Rumeli ve Makedonya topraklarının kır kokularını alır, su ve çıngırak seslerini duyar gibi olur, bakışları uzaklaşa uzaklaşa sislenir, anılarına karışır giderdi. Atatürk klasik Türk müziğini severdi. Hatta Çankaya'da sürekli görev yapan bir ince saz fasıl heyeti bile vardı. Ne var ki büyük önderin kabullenemediği şey bu müziğin diğer kültürlerin etkisinde kalarak saflığını kaybetmiş olmasıydı. Yani ulusal müzik değildi. Ayrıca teknik olarak da ne çok sesli yapılabiliyor ne de batı enstrümanlarıyla çalınabiliyordu. Atatürk'e göre Türk'ün gerçek ve öz müziği, Anadolu insanının hiçbir etki altında kalmadan yarattığı, ortaya çıkardığı halk türküleridir. Ulu Önder Atatürk'ün bu görüşü de hesaplı ve belirli bir amaca yönelikti.
Türk halkını kendi özbenliğine kavuşturmak ve kendi ifadesiyle muasır, çağdaş medeniyetler seviyesine çıkarmak. Diğer bir deyişle Batı'nın müzik, bilgi ve tekniğinden yararlanarak Türk müziğini uluslararası düzeye çıkarmak.